Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Granny 2'nin evine başladık. Granny 1 yapmıştık. Videosu da var hatta. Şimdi Granny 2'ye başladık. İlker'le beraber yapıyoruz. İlker Salih kanalına da abone olmayı unutmayın ona da. Evet. Şöyle ben en aşağıdan başlayayım size göstermeye. Şöyle bir inelim. En aşağıdan başlayalım. Evet, burası böyle şöyle. Bakın iyicene. Şöyle işte. Burada bot vardı, tekne vardı. İşte burası böyle. Bir yukarıyı gösterelim. Burası şöyle. Şöyle bakın. Şöyle de şöyle göstereyim. Burası zaten ilk doğduğumuz yer. Buraya biz İlker'le çok düşündük yapmayı da ne yap. Hiç bulamadık. Aklıma bir şeyler geliyor ama sonra yapacağız orayı. Şurayı şöyle göstereyim. Burası böyle oldu. Şöyle. Burası böyle. Burası da şöyle işte. Şuradan çıkış olacak yukarı doğru. Şuraya bir kuralım. Burayı sonra yaparız. Evet, banyoyu göstereyim. Banyo şöyle oldu. Evet, burası da Weapon Key'in yeriydi. Burası da şöyle. Buraya bir şey yapmadım. Bulamadım buraya ne yapacağımı. Evet, buraya şöyle örümcek koydum. Bariyerle kapladım burayı yine. Burası böyle. Tamam, gösterdiğim yerler bitti. Gösterdiğim yerler. Piyanoyu da yapamadım şuraya. Nasıl yapılır falan diye. Ben en son mutfakta kalmıştım. Ben mutfağın kapaklarına baktım da şöyle kullanalım bakalım. Neyse, bu olacak.
Ben hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben baktım. En iyisi bu gibi gözüküyor. Bunu ya kullanacağız. Blok olarak da şu daha iyi gibi. Bunu kullanacağız bak. Ama yeşilimsi bir şeydi ya. Kullanacağız. Bundan daha iyisi yok sanırım. Mecbur bunu kullanacağız yani. Nasıl yapalım burayı? Şundan aynen. Dur. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şu anlık böyle oldu burası. Ben üstteki şeyleri de yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, mutfağı yaptım gibi. Az çok oldu. Evet arkadaşlar, üstü kapattım. Şöyle az bir şey ışıklandıralım. Evet. Şöyle ışıklandırdık. Sırada yatak odası var. Buradan böyle. Evet arkadaşlar, ben kapatıp geldim. Hemen şuraya bir kapı koyalım. Tamam. Şöyle de kapatalım zaten hemen kısa sürer. Şöyle ışık koyalım az bir şey. Burada bir tane yatak vardı. Bir de şurada bir yer vardı. Burayı hangi tuzak kapısıyla yapalım? Evet arkadaşlar, ben yaptım burayı. Şöyle göstereyim. Böyle gidiyor. Evet. Biz nerede kalmıştık? Burada bir tane yatak vardı. Şöyle koysak biraz daha uzatalım bunu. Yatak bu kadar kısa değildi. Tam böyle dursun şimdilik. Burada bir tane dolap vardı. Şundan dur, olmadı. Evet oldu, tamam. Bundan değil ya. Şundan koyalım. Bu daha güzel durur. Hı. Oha, kapının içine girmiş. Tamam. Burası da bitti. Yavaştan biz şuraları yapmaya başlayalım. Arkadaşlar burayı bu blokla yapacağım. Bence daha çok benziyor. Bu mavi gibi ya. Şu nasıl? Bu daha iyi, aynen. Bunu yapalım.
Evet arkadaşlar, yaptım burayı ben. Şimdi şurayı yapalım. Burası betondu. Betonla yapacağım yani. Tamam. Buraya da şundan koyalım. Şuraları da düzeltelim. Buralar zaten kırmızı olacak. Baktım ben. Şöyle buralar full kırmızı. O yüzden kırmızı betonla yapacağım. Evet arkadaşlar, ben şöyle kırmızıyla kapladım da burayı kapatmam lazım üstünü. Siyah betonla kaplayacağız. Çünkü dışarısı siyahla gözüküyor. Neyse ben kapatıp geleyim buraları. Evet, burayı da yaptım. Şimdi şuradaki masayı yapayım ben. Masayı da yapıp geleyim. Evet, masayı da yaptım. Şurada bir tane çekmece gibi bir şey var. Çekmeceleri ben şalter kutusuyla yapıyorum. Çünkü yapacak başka bir şey bulamıyorum. Şöyle. Burası da oldu. Evet. Bugünlük bu kadar olsun.